Evet, şimdi Mağusa'dayız yine. Salamis Antik Kenti'ndeyiz. Konum olarak benim çok hoşuma gitti. Ön taraf deniz. Şöyle göstereyim. Hemen arka tarafımızda zaten antik kent. Zamanında kurulmuş. 2-3 kere depremden dolayı tekrar tekrar inşa edilmek zorunda kalmış, yıkılıp. O zamanın Roma İmparatorluğu'na aitmiş. Onlar için o kadar önemli bir yermiş ki vergilerden muaf tutularak halkı işbirliğiyle tekrar kenti kendileri inşa etmiş. Sonrasında Arap işgaline maruz kalıp tamamen yıkılmış. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Ha, bu arada onu da unuttum. Kıbrıs'ın ilk yerleşim yeri olarak görünüyormuş herhalde. En eski ve ilk Kıbrıs'a ait.
Milattan önce 11.
Aynen, aynen.
yüzyıl.
O yüzden bakalım görelim. Antik kentteyiz. Şura ilgimi çekti ya. Destek kolonları gibi yapmışlar. Küçük küçük. Burası toplantı salonu gibi bir şeymiş.
Hiç yeraltı şehrine gidiyor gibi.
Aynen, sanki ekstra böyle yerin altında da bir şey var gibi. Ben buranın bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Yani şöyle geçiyoruz.
Çok beğendim. Oo, ne güzel.
Daha demin hani dedim ya yeraltı gibi böyle sanki devamı var. Şimdi şöyle de bir çukur var. İçine gireceğim hafiften.
Sığınak mı acaba?
Karanlık içi ama devam ediyor yani. Hani kapatmamışlar ama çok böyle virane. Şöyle odalar içeriden devam ediyor.
Sığınak bence orası.
Enteresan. Böyle ufak ufak yer altında da çukurları var buranın. Antik Roma. Ya çok güzel, vallahi güzel. Diyeceksiniz sen de her şey güzel diyorsun da. Güzel yani. Güzele güzel diyeceğiz, ne yapacağız? Burada da Avrupa'dan gelen 60 yaş üstü emekli grubu var. Çok tatlılar. Keşke bizimkiler de öyle olsa. Zor. Türk yok yani bu yaşta. Bu yaş grubunda böyle ayakta dinç geziyorlar vallahi. Bize taş çıkartıyorlar. En genci 60 yaşındadır yani. Burayı gezerken aklıma Gibi'nin atın bulunuşu geldi ya. <laughs> Hatırlıyor musun onu? Ha buraya <laughs> çok hoşuma gitti. Terleme odası yazmışlar. Herhalde o zamanın saunası mıydı? Bilmiyorum. <laughs> Öyle tahmin ettim. Deniz orada. Denizden çıkıyorlar herhalde. Burada bir sauna yapıp ileride de zaten banyo yazıyordu. Şu yuvarlak yer var ya. Orada da duş alıyorlardı. Adamlar sistemi kurmuş ya. Keyiflerine düşkünlermiş o zamandan. <laughs> Şurası giriş.
Drone geliyor. El salla.
Bir de çok çekim yapıyorlar ya burada. Drone var, profesyonel kamera çekim var. Biz ezik kaldık bir telefonla. Siz bizi beğenin, boş verin onları. Onlar prof prof çekiyorlar ya.
Evet, herkesin prof makinesi mi var?
He. Vallahi biz ezik ezik telefonla çekiyoruz böyle. Siz bizi beğenin. <laughs> Şimdi burayı bitirdik. <clears throat> Ses de gidiyor ha soğuk su içe içe. Nereye gidiyoruz? Dipkarpaz'a. Eşekleri görecek. Havuç yedirecek onlara. Haydi görüşürüz.
Hala Karpaz yolundayız çünkü bayağı uzak.
2 saat, 2 saat 10 dakika, 15 dakika falan. Bu kadar uzak olduğunu yani gördük de yolda köylerin içinden falan geçiyor. Yavaş gidiyorsunuz, uzuyor iyice. İnşallah değer. <laughs> Bakalım.
Yani buraya gelecekseniz tam bir gününüzü buraya ayırmanız gerekiyor.
Gidiyor, bir gün gidiyor yani. Bakalım bir gün için değecek mi?
Yani buradan sonra başka bir yere gidemezsiniz.
Şurada da zaten şey var bak. Gösteriyor.
Evet.
44 kilometre var da.
100 kilometreydi Mağusa'dan.
Evet, artık denizli yollara geçmek istiyorum. Denizi gördük.
Yani şimdi Altınkum plajına geldik. Pişman olduk. Yani ya denize girecekseniz gelebilirsiniz. Kamp yapanlar var. Kamp yapmak için gelirseniz gelebilirsiniz. Sakin, denizi güzel, kumu güzel. Yani ama şunu söyleyeyim. Kıbrıs'ta zaten deniz ve kum genelde güzel yani. Mağusa'da da, Girne'de de. Gelebileceğiniz her yerde deniz olabildiğince güzel. Kum da öyle. Yani güzel ama işte Mağusa'daysanız, Girne'deyseniz, ne bileyim Lefkoşa'daysanız gelmeye değer mi? Hani göreyim, gezeyim diye ya da denize gireyim diye bile bence değmez. Yakınsanız ya da işte kamp yapacaksanız gelinebilir. Onun dışında ben <laughs> yani tercih etmem, öyle söyleyeyim. Yani tamam, kabul, değişik bir doğası var. Boş, kimse yok, sessiz, sakin. Bu yönlerini sevenler gelebilir ama dediğim gibi yol çok uzun. 2 saat, 2,5 saatimizi aldı. Ondan sonra nasıl söyleyeyim? Yani belli bir yere kadar yollar güzel ama böyle köy yollarına giriyorsunuz. Son 10-15 kilometre de artık böyle çatapata çukurla yavaş yavaş 20 ile 30'la geliyorsunuz. Öyle yerler. Yani görüntü olarak şu an görüntü sizi bayağı tatmin edecek biliyorum da. İşlevsel olarak nanay. Plajın kumu güzel işte. Bayağı güzel. Ama dediğim gibi ya Kıbrıs'ın bence bütün sahilleri güzel. Yani kötü bir sahil ben şu ana kadar denk gelmedim. 5-6 sahilde denize girdim. Hepsi birbirinden güzeldi. Şimdi buradan da en uca gitmeye çalışacağız. Zafer Burnu'na gideceğiz artık. Şimdi dostlar, bu dip şimdi Altınkum'dan çıktık ya. Şu arası.
Şuradan tekrar çıktık biz. Böyle geldik böyle. Dipkarpaz'a doğru gidiyoruz. Eşekleri görmeye gidiyoruz da göremedik, daha denk gelmedi. Ama ve lakin ya yine dediğimde hemfikirim. Mağusa'dan, Lefkoşa'dan, Girne'den gelecekseniz sadece Altınkum için gelmeyin yani. Onun için gelecekseniz. Şöyle çok geniş, güzel bir plaj. Ama Mağusa'da ve Girne'de böyle yerler bence var. Çünkü dediğim gibi 4-5 tane plaja gittim. Hepsi de çok güzeldi. Buranın olayı ne? Çok sakin. Gördüğünüz gibi yani iki, belki göremezsiniz ama şurada 3-4 kişilik bir grup var. İleride bir 3-4 kişilik grup var. 4-5 tane kamp çadırı vardı. Çadır yapmak için bence mükemmel yer. Kamp yapmak için mükemmel yer. Onun için gelecekseniz gelin. Yoksa tek buraya için gelecekseniz gelmeyin. Şimdi tepede bir seyir terası diye bir yerdeyiz. Manzarayı çok güzel görüyor. Şöyle göstereyim. Durum böyle. Bakalım eşekleri görsek eşekleri de çekip atacak.
Burada eşekler haraç topluyorlar. Buranın ağasılar. Ağasılar yalnız. Evet, şimdi bekliyorlar.
Hadi tamam da git yani.
Bak bize geliyor.
<laughs> Geliyor bak. İlk rüşveti aldı.
Dur ben arabanın camını ayarlayayım.
Dur benim tarafımda. Gel.
Evet.
Gel. Gelecek mi? Sevmedin mi? E hadi gidiyoruz biz o zaman. Heh gel. Şimdi oldu. <laughs> Ah.
Ay.
Aha aldı gitti. Ha sen de mi geldin? <laughs> Ah uy uy uy. <laughs> Ne güzel. Yiyecek mi? Bu havucu beğenmedi. <laughs> Bir taraftan korkuyor. Heh. Hop, afiyet olsun. Gitti. <laughs> Güzel oldu bu, doğal oldu. Hadi biz gidiyoruz eşek kardeş. Yani uzun bir yoldan sonra Apostolos Andreas Manastırı'na geldik. Şöyle saygı çerçevesinde çekebildiğimi çekeceğim. Şurası çok görkemli duruyor. Burası böyle girişi.
Buranın da hakikaten böyle bir güzelliği var. Şimdi eşekleri de besledik. Ondan sonra yani uca yakın bir yerdeyiz. Tam uçta değiliz. Şu gördüğünüz çıkıntılar uç. Buraya kadar gitmeyeceğim. Yol zaten bayağı uzadı. Sadece size şöyle göstermek istedim. Bu Andreas Manastırı'nın önündeyiz biz şu an. Çevre şöyle. Böyle ufak tefek pazar yerleri gibi yerler var. Çağla bu sefer de eşeklerden korktuğu için çıkamıyor. Ben böyle geziyorum, bakıyorum. Manastırın dışarıdan görünümü de şöyle. Bir de hikayesini anlatmak istedim. Andreas, Hazreti İsa'nın yaver, yani yaver değil mi de yandaşlarından kutsal topraklara giderken gemi su alıyor. Daha sonrasında buraya yanaşmak zorunda kalıyorlar. Andreas burada bastonuyla toprağa vurunca su çıkıyor topraktan. Tabi bu arada gemide de içilecek su yok. Su arıyorlar bir yandan da. Andreas burada geliyor, toprağa bastonunu vuruyor ve bastonu vurduğu yerden su çıkıyor. Oradaki geminin kaptanı da bir gözü kör. Bu suyla yıkanınca gözü iyileşiyor. Böylelikle burada namı yayılıyor. Sonrasında da böyle bir manastır yapılıyor. Şu gördüğünüz yer uç nokta. Burada manastırın arka tarafı. Gayet güzel görünüyor burada.
En uçtayız. Korkayım ya ben. Konuşamadım. Bir görüneyim dedim videoda.
<laughs> Eşekler yokken.
<laughs> Eşekler yokken.
Burada da yine bir manastırın devamı herhalde inşa ediliyor. Burada arka tarafı. Ön tarafta dediğim gibi pazar var. Güzel böyle. Yani valla uca ya zaten yol kötüymüş. Ne kadar gidebilirim bilmiyorum. Orada bir bayrak tepe var. Oraya gitmek de hemen hemen yine bir saatimizi alacak.
Gerek görmedik.
Gerek görmedik vallahi yani açıkçası gitmeyeceğiz. Zaten burada bir uç nokta sayılır. Öyle yani.
Biz kilise ve eşekler için gelmiştik.
Aynen. Eşekleri de besledik. Şimdi otelimize doğru devam edeceğiz.
Görev tamamlandı.
Şurada da bir arkadaş bizi izliyormuş. Onu da göstereyim size.
Hangi arkadaş? Çok güzel.